Tamam.
Başlattın değil mi?
Evet.
O zaman üç, iki, bir diye say gene.
üç, iki, bir.
Sıfır nerede?
Kayıt.
Sıfır <laughs> nerede biliyor musunuz?
Kayıt.
Sıfır az sağ tarafta bak, yuvarlak. Arkadaşlar bugün iki ürün çeki, çekimi yapacaktık, tanıtımı. Video çekimini, ancak <laughs> bugün gelir gelmez <laughs> ürünü kırdım. Maalesef. Ee, biz de onun yerine canlı tripod aldık. Sevgili Emircan <laughs> görüyorsunuzdur elinde <laughs> simit. Oy oy. Arkadaşlar yeni bir videoda, yeni bir çekim videosunda tekrar karşınızdayız. Ayrıca çekimde de Alper bizlere eşlik ediyor. Alper de yakışıklı çocuk, şöyle bir kendini göstersin. Değil mi?
Gösterdim.
Bak ben görmüyorum diye numara yapma bana. Gösterdi mi?
Gösterdi değil, göstermese ben söylerdim.
Tamam. O zaman sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, üç kişilik bir ekiple çalışıyoruz bugün. Normalde Alper'le biz çekim yapıyorduk. Ama ben bugün tripodu sağ olsun e, Mücahit getirdi. E, kurmaya çalışırken vidasını kırınca bizim de acilen bir canlı tripoda ihtiyacımız oldu. Emircan'ı bulduk geldik bir şekilde, sağ olsun o da bize eşlik ediyor sevgili kardeşim. Bugünkü e, ürünlerden biri aldığımız tripod olacaktı ama olamadı. İnşallah yenisini alınca olacak. Ama ondan daha iyi, çok daha kaliteli bir ürün tanıtacağım sizlere. Merak etmeyin yani, herhangi bir sıkıntı yok. Bu ürünümüz şu an doğru mu tutuyorum Alper?
Doğru.
E, Boya'nın B Y M bir diye bir modeli. E, genelde bütün YouTuber'lar bu modeli bilirler. E, en uygun fiyata alabileceğiniz en kaliteli mikrofon arkadaşlar. YouTuber mikrofonu olarak da geçiyor. Kondansatörlü, elektronik kondansatör özelliğine sahip. E, küçük bir pille çalışıyor. E, ayrıca pilsiz de telefonlarda çalışıyor. Az sonra da çalışacak zaten, göstereceğiz e, sizlere ürünü. Ürünün kutusunu ben açtım, denemelerini yaptım ama sizler için tekrar kapattım. Artık adet olmuş ya YouTube'da kutu açılışı ve ürün tanıtımı diye. Yine kutuyu açacağız. Çok basit bir şekilde. Öyle e, falçatadır, maket bıçağıdır vesairedir. Hani e, kolumu bacağımı keserim diye koca tripodu kıran adam elbette kolu bacağı keser. Sakarlık da üstüme <laughs> yoktur. O yüzden sonra canlı tripod gibi canlı kol bacak da bulamayız. Öyle bir sıkıntı olmasın diye e, ürünümüzü elimizle rahat bir şekilde açacağız ve sizlere tanıtacağız. Sonrasında da kaydımızın kalan kısmını mikrofonla devam edeceğiz. Bilginiz dahilinde ola. Herkes kanalımıza hoş geldi. Kanalı e, beğenmeyi, videoları beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza tavsiye etmeyi, yorumlarınızla da bizleri yorumsuz bırakmamayı e, öneriyoruz. Ve e, bu doğrultuda kaydımıza başlayacağız. Bugün çok e dedim ve çok e, böyle bir sürçülisan ettim. Hayır olsun, herhalde Emircan'ın burada olmasından kaynaklı utandım arkadaşlar.
Şimdi ürünümüzü açtığımızda bizi ilk şu gördüğünüz e, çakma deri bir çanta karşılıyor. Ucu ipli. Böyle bir deri çantası var. Ürün taşıma çantası. Çünkü biraz sonra anlatacağım neden çantalı olarak geldiğini ürünün sizlere. Kutunun içinde başka bir şey kalmış mı? Bakalım şöyle. Bu kullanım kılavuzu. Hiçbirimizin okumadığı. Şöyle kaydıralım <laughs> kenara gitsin. Bu da ürün tanıtım kartı mı? Ne bu Alper?
Evet.
Ürün tanıtım kartı.
Hı hı, evet.
Bununla işimiz olur mu?
Ürün, ürün tanıtım ya da garanti kartı da olabilir.
Garanti belgesi de olabilir.
Evet.
Bunu da bu tarafa atalım.
Onu da fırlat. Fırlat.
Olur mu?
Olur olur.
Attık gitti. Peteğin üstünden aşağı gitti. Bu da boş kutu. Bu da böyle burada dursun. Neyi tanıttığımızı görmemiz açısından. Unutursak ismini okuruz oradan. Arkadaşlar ürün sizin de şekil ikide görmüş olduğunuz gibi çantanın amacını şimdi anlamış oldunuz muhtemelen. Böyle örümcek ağı gibi bir kablo. Kocaman altı metrelik bir kablosu var ürünün. Ürünümüzün kablosunu açmadan önce mikrofonumuza ulaşalım ve mikrofonun baş kısmından, yani konuştuğumuz pop filtrenin olduğu kısımdan tanıtmaya başlayalım size. Kablonun dolaşmaması mümkün değil. Tanıtım videolarında da muhtemelen dolaştırıyordur millet. Biz de dolaştırıyoruz o yüzden. Şu klipsimiz, bakın şöyle açtığımızda şuraya elbisemizi koyduğumuzda buraya sıkışıyor. Yaka mikrofonu zaten. Şu kadar küçük bir mikrofon. Pop filtremiz üzerinde ve mikrofonun kapsülü içinde. Bu şekilde kablo devam ediyor. Bizi belimize takabileceğimiz şekilde tasarlanan esas e, kondansatörün gömülü olduğu bir yer karşılıyor. Bunu da hemen size göstereceğim. Metal kısmı sadece burası arkadaşlar. Diğer geri kalan kısmı plastik. Bakın şurada pili var. Küçücük bir pil var. Bu pil de ne işe yarıyor? Az sonra onun da açıklamasını yapacağım. Şöyle kapatalım tekrar. Şurada bir klipsi daha var kemere takabileceğimiz. Çok sağlam bir klips. Kesinlikle kemerimizden çıkmayacaktır, düşmeyecektir. Bunun belimizde olması avantaj olacak. Neden avantaj olacak? Çünkü burada hem on-off tuşu hem de e, telefonda ya da amfide çalıştırmak istediğimizde, yani yukarıya doğru kaldırdığımızda kondansatörü içindeki pille besleyerek amfilerde ve bilgisayarların ses kartı girişlerinde kullanabiliyoruz mikrofonumuzu. Aşağıya doğru indirdiğimizde pil harcamıyor. Normal off konuma geçiyor. Bu sefer de telefonlarda, yani kendi gücüyle beslenebilen, bataryayla beslenebilen, doğru akım verebilen cihazlarda kullanabiliyoruz. Bunu da böylece tanıtmış olduk. Şimdi kablomuz az önce de ifade etmiş olduğumuz üzere altı metrelik bir kablo.
Gayet uzun bir kablo. Ee, çok sağlam görünmese de daha önce e, videolardan incelediğim kadarıyla e, bir sene, bir buçuk sene kullanım ömrü olan, e, çok böyle dikkat edilmese de kablonun başına herhangi bir sıkıntı gelmeyen bir kablo olduğu bilgisini paylaştım. Görüntüsü beni de çok inandırmadı bu gerçeğe ama birkaç arkadaşımız, meslektaşımız değil mi artık? YouTuber oldum mu ben?
Oldu.
Oldum mu?
Oldu oldu.
Oldum mu Emircan?
Olsun abi.
Yani canlı tripod sahibi başka bir YouTuber var mıdır YouTube üzerinde? Yoktur. <laughs> Dolayısıyla olmuşumdur herhalde. Bir şekilde olduk artık. Ee, kesinlikle kablo e, dayanıyor. Bir buçuk yıldır, bir yıldır kullandığını ve kablonun başına herhangi bir sıkıntı gelmediğini söyleyen arkadaşlar var. Tanıtım videolarından takip ettiğim kadarıyla. Şimdi şurada üç buçuk milimetre bir jack var arkadaşlar. Ben bununla ilgili bir hikaye de paylaşayım. Yaklaşık bir haftadır Alper'in başının etini bitini yiyorum. İşte üç çizgili mi olsun, iki çizgili mi olsun, yok jack'ı işte bilgisayardan e, telefona aktaramıyorum. İşte yok dört boğumlu oluyormuş, yok üç boğumlu oluyormuş falanmış filanmış. Bir sürü gereksiz gereksiz terimlerle uğraştım. E, eninde sonunda bakalım kaç çizgili Alper ya da Emircan? Şu ucunda metal kısmında çizgi var mı?
Düz tutsana yukarı doğru.
üç çizgili değil mi?
üç.
Aynen. İşte üç çizgili jack'ı mikrofonuyla birlikte bulduk sonunda. Bu arada e, videomuzun aslında ikinci bir başlığı da telefonunuzun kendi mikrofonu yerine harici mikrofon kullanma anlamında da e, başlığı genişletebiliriz. Açıklama kısmını genişleteceğim muhtemelen. Çünkü e, bu konuda da çok sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız var. Telefonun kendi dahili mikrofonu çok kaliteli ses almıyor. E, dolayısıyla harici bir mikrofona ihtiyacı duyuyorsunuz ama telefonun girişi e, üç buçuk metre, üç buçuk milimetre girişi kulaklık olarak cihazları tanıdığı için e, işte üç çizgili jack ya da üç çizgili jack olan bir mikrofon bulmak durumundasınız. Bunlarla hiç uğraşmaya gerek kalmaksızın direkt bu mikrofonu aldığınızda e, ve altın kaplama olduğu e, bilgisini de paylaşayım jack'ın girişinin. Ve jack'ın aynı, ayrıca e, amfide kullanabileceğiniz şekilde altı buçuk milimetre olanı e, ek olarak sizlerle e, veriliyor, kutu içeriğinde çıkıyor, bilginiz dahilinde olsun. Şimdi e, benim sesimi duyuyorsunuz arkadaşlar, normal e, kendi dahili mikrofonundan kameranın. Biraz sonra e, orijinal e, aldığımız mikrofondan duyacaksınız. Şöyle bir YouTuber edasıyla şöyle bir koyalım mikrofonumuzu, değil mi? Ağzımıza da yakın olsun. Şöyle yakayı içine koyalım ki daha böyle yakın konuşabilelim mikrofonumuza. Şimdi sevgili e, Emircan, ayaklı tripodumuz e, her türlü işimize yarıyor. Şimdi jack'ı götürüp e, Alper'in elindeki telefonun altına takacak arkadaşlar ve sesteki farkı hep birlikte göreceğiz. Evet, jack'ı taktık. Görüntü hazır. Işık hazır. Ses de mikrofonumuz sayesinde hazır.
Arkadaşlar duymuş olduğunuz gibi aradaki farkı analiz ediyorsunuzdur mutlaka. Bu mikrofonumuzu taktığımız hali. Hatta mikrofondan gelip gelmediğini şöyle kontrolünü sağlamış olalım. Ses kontrol. Üfleyelim bir de mikrofona, değil mi? Şöyle serinlesin insanlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzda hangi cihazı inceledik? Tabii ki Boya'nın B Y M bir modelini inceledik. Az önce telefonun dahili mikrofonundan beni duyuyordunuz. Şu anda yine e, kamerada Alper, yürüyen tripod sevgili Emircan ve ben şu an sesimi e, dahili mikrofondan değil aldığımız yeni mikrofondan duyuyorsunuz. Hatta e, Emircan'ın da sesini uzaktan olmasına rağmen ne kadar kaliteli geldiğini deneyelim. Emircan, bu canlı tripod ya da yürüyen tripodluk konusunda ne düşünüyorsun?
Efendim? Bence güzel meslek, önü açık bu iş alır yürür.
Diyorsun.
<laughs> Evet.
<laughs> O zaman bence yayın sonrası tripodla şöyle bir e, hani simit gibi yuvarlak ya. Kafayı içine sokup kafanın etrafında böyle ışıklı bir şekilde bir fotoğraf çekip Instagram'da paylaş bence. Değerlendir bu durumu. Olabilir değil mi?
Olabilir.
Olabilir. Alper, bir de sen konuş.
Ses.
Çok teşekkür ederiz Alper'cim. Bizden de sana ses o zaman. Evet arkadaşlar, e, önümüzdeki hafta, yani birkaç gün sonra, önümüzdeki hafta demeyelim ama pazar ya da pazartesi günü canlı canlı tıraş olacağım sizler için. Yani sizler için tıraş olacağım derken sizlerin huzurunda tıraş olacağım. Ee, Braun'un bir ürününü inceleyeceğiz hep birlikte. Ee, bakım ürünü, saç, sakal kesme ve düzeltme makinesi. Sirkepil modeli zannediyorum. Model bilgisini de e, videonun içeriğinde paylaşmış olacağız zaten. Hem görme engelli bireyler açısından hem e, normal bireyler açısından çok erişilebilir, çok kaliteli bir cihaz. E, cihazın fiyatını, cihazın modelini, cihazın özelliklerini birebir canlı olarak e, bir de böyle hafif e, top sakal bırakacağız. O yüzden sakalları uzattım sizler için arkadaşlar. E, ne yapıyorsam sizin için. YouTuber olursun da dediler nasıl olsa bana. Artık ben bu gazla bilmiyorum nereye kadar giderim. Ama hayatta en güzel şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Oturduğunuz yerden bir kamera aracılığıyla ya da bir verici aracılığıyla sesinizle, yüreğinizle, gönlünüzle birileriyle bir şeyleri paylaşmak. Paylaşmanın asaletini bencilliğin çirkinliğine tercih edenlerin kanalından Blind Accessibility, yani görme engelli teknolojilerinin incelendiği genel itibarıyla Mobile Accessibility kanalından bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşeceğiz. Kanala abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, beğendiğiniz videoları sevdiklerinizle paylaşmayı ve altına yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.